Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu akşam sizlerle birlikte yine çok güzel, çok da kolay bir model yapacağız. Örneğimiz gerçekten çok kolay arkadaşlar. Eminim herkes rahatlıkla yapabilecek. Bu modelde istediğiniz her kalınlıkta bir yünle çalışmasını yapabilirsiniz. Yani elinizde olan her kalınlıkta bir yüne gerçekten şahane duruyor. Benim de böyle tüysüz güzel bir yelek ipim ve üç numara misina şişim var. Örneğimin bir tane deseni toplam on yedi tane ilmekten oluşuyor. on yedinin katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna sekiz tane ilmek ekliyoruz. Desenimize ait olan ve daha sonra iki adet kenar ilmeği bu şekilde sayımızı oluşturuyoruz. Örneğimiz kolay olduğu için ara örneklerin en e, güzellerinden ama en zahmetlilerinden bir tanesini yapacağız. Petek örgü kullanacağız arkadaşlar. sekiz ilmekten oluşan bir petek örgümüz ve dokuz ilmekten oluşan bir ana desenimiz var. Siz farklı bir ara desen uygulayacaksanız o şekilde sayınızı oluşturabilirsiniz. Ön yüzdeki ilk sıramızda kenar ilmeğimizi örmeden alıp iki tane ters ilmek örüyoruz ve dört ilmekten oluşan petek örgümüze geldik. Şimdi ilk iki ilmeği baz alalım arkadaşlar. İkinci ilmeği, bakın şuradaki ilmeği ön taraftan, birinci ilmeği de arka taraftan olacak şekilde yer değiştirdim ve ikisini de düz olarak çalışıyorum. Şimdi geldik, yine burada iki tane ilmeğimiz var. Bu ve buradaki. Şimdi arkadakini, yani sondakini arkadan, buradakini önden yine yer değiştirdim ve ikisini de düz olarak örüyorum. Yani ortada kalan dört ilmekteki ortada kalan iki ilmeği ön taraftan sağ ve sola alacak şekilde ilerliyoruz. Yine iki tane ters ilmek ördük ve örneğe geldiğimizde örneğimiz dokuz ilmekten oluşuyordu. İlk dokuzunu ilk sıramızda düz olarak çalışıyoruz. Bir petek ve dokuz tane düz ilmek olacak şekilde bir desenimi tamamlıyorum. Daha sonra yine petek örgüyle örneği bitireceğiz. Bunun için iki tane ters ilmek örüyorum. Yine dört ilmeği baz alıyoruz. Şimdi ilk ikisini yer değiştireceğiz. Bakın ikinciyi ile birinciyi, ikinciyi önden, birinci ilmeği arkadan aldım, yer değiştirdim ve örüyorum. Şimdi kalan son ikiyi de en sondakini arka taraftan, bakın şu şekilde, buradakini de önden yer değiştirdim. Sol şişime koyuyorum.
Ve ikisini de düz olarak örüyorum. Devamında yine iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek kurulum sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıra örneğimin tersi. Burada ilmekleri nasıl görüyorsam o şekilde çalışacağım. Kenar ilmeğimden sonra iki düz, dört ilmek ters, iki düz, dokuz ilmek ters. Yine örneğimizi gördüğümüz gibi bu şekilde tersini tamamlayıp ön yüzü örneğin üçüncü sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek örüyorum. Şimdi petek örgümüzü açtığımız gibi kapatacağız. Ön yüzden öne aldığımız ilmekleri yine ön yüzden ortaya alacağız. O yüzden ikinci ilmeği arkadan, birinci ilmeği önden aldım. Yer değiştirdim ve ikisini de düz olarak örüyorum. Şimdi yine en sondaki ilmeğimi ön taraftan, ortadakini de arka taraftan bu şekilde yer değiştirip ikisini de düz olarak örüyorum ve bakın peteğimizi kapatmış olduk. Yine iki tane ters ilmek örüp dokuz tane düz ilmeğimiz vardı örneğimizde. Bunun iki tanesini, ilk ikisini düz olarak çalışıyorum. Sonra sıradaki iki tanesini şöyle alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Dolayarak ilmeğimi arttırdım ve ortaya bir düz ördüm. Tekrar ilmeğimi artırıyorum. Bu defa sıradaki iki ilmeği sola doğru kesiyorum, yönlerini çevirip düz örgü olarak ve kalan iki tane düzümü de örüyorum. Böylelikle ilk desenimize çalışıp yine ara desene geçiyoruz. İki tane ters ilmeğimiz var ve petek örgümüzü kapatacağız. Birinci ilmeği örmedim. Ön yüzden, ikinci ilmeği de arka yüzden aldım. Şimdi ikisini de düz olarak örüyorum. En sondakini ön taraftan, ortadakini arka taraftan olacak şekilde yer değiştirdim ve yine ikisini de düz olarak örüyorum. Burada da kapattık peteğimizi ve devamında iki ilmek ters, en sonda kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz.
Üçüncü sıra bitince tersine döneceğiz. Dördüncü sıramıza burada bir teknik değişiklik yok. iki düz, dört ters, iki düz ve dokuz ters olarak aynı teknikte çalışarak yine ön yüze gelelim. Bu bizim örneğimizin beşinci sırası olacak. Yine iki tane ters ilmek örüp peteğimizi her sırada açıp kapatacağız. Açma sırasındayız. Bakın ortadakileri yine önden dışa alıyorum. O yüzden ortadaki ilk ilmeği önden, ilkini de arkadan aldım, yer değiştirdim ve ikisini de düz olarak örüyorum. Şimdi yine buradakini, bakın bunu buraya alacağız. O yüzden arkadakini arkadan, bu ortadakini önden aldım ve düz olarak çalışıyorum. Yapımı bir o kadar kolay. Tabi biraz zahmet istiyor ama anlatımı bir o kadar zor bir model. Devamında iki ilmek ters örüyoruz. Ve örneğe geldiğimde bir tane düz ilmek örüyorum. Çünkü kalan bir düzümle sağ kesim ilmeğimin ikisini birlikte yine sağ tarafa doğru kesiyorum. İlmeğimi artırdım. Bakın ortada üç ilmeğim var. Bunların üçünü de düz olarak çalışıyorum. Tekrar ilmeğimizi artırıyoruz ve iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Bir düz. Örneğimizi böylelikle tamamladık. Hemen petek örgümüze geri gelelim. Yine iki tane ters örüyorum ve ortadakini önden, en öndekini arkadan alıp yerlerini değiştirdim. Düz olarak ördüm ve yine en sondakini arkadan, ortadaki ilmeği önden alıp yer değiştirip ikisini de düz olarak örüyorum ve devamında iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek bakın böyle sıramızı bitiriyoruz. Yine tersi ilmekleri gördüğümüz gibi ikinci sırada olduğu gibi aynı şekilde çalışıyoruz. Geldiğimizde ön yüzümüzün örneğin yedinci sırası oluyor. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Yine peteğimizi kapatacağız. Ortadaki ilmeği arkadan, baştaki ilmeği önden yer değiştirip örüyorum. Yine en sondakini önden, ortadakini arka taraftan alıp yer değiştirip yine ikisini düz olarak örüyorum. Bakın böylelikle kapattık peteğimizi. Yine iki ters. Örneğe geldiğimizde bu sıramızda bir, iki, üç tane düz örerek başlıyoruz. Şimdi burada üç tane yan yana ortada ilmeğimiz var. Önce artırıyoruz. Bu birincisini örmeden sağ şişime aldım. Kalan ikisini alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve örmediğim tek ilmeği bunun üzerinden boşluğa bırakıyorum. Burada üçlü kesimimizi yaptık. Tekrar arttırıyorum ve buradaki üç adet düz ilmeğimizi örüyorum. Örneğimi bu şekilde bakın oluşturuyoruz. Devamında yine iki ters petek örgümüze geldik. Baştaki ilmekleri ortaya alıyoruz. Ön taraftan, ortadakileri de arka taraftan dışa doğru alarak peteğimizi bu sırada kapatıyoruz. Yine iki ilmek ters ve bakın modelimizi oluşturmuş olduk. Tersi sekizinci sıramız olacak. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp ön yüze örneğin dokuzuncu sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ters ilmek örüyorum. Bu sırada petek örgümüzü açacağız. Ortadaki ilmekleri ön taraftan dışa doğru aldık ve ilk önce ikisini düz olarak örüyorum. Şimdi de yine ortadakini önden, en kenardakini arkadan ortaya doğru aldım, ördüm. Bakın yine peteğimizi bu sırada açtık. Devamında iki ilmek ters örüyorum. Ve birinci sırada olduğu gibi dokuz tane ilmeğimiz var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine dokuz adet düz ilmeğimizi bir sıra olduğu gibi boş örerek örneğimizin ön yüzdeki son sırasında bu şekilde tamamlıyoruz. İki tersten sonra yine petek örgümüzü açıyoruz arkadaşlar. Ortadaki ilmekleri ön taraftan başlara alıyoruz. Ve iki adet tersimi örerek buradaki sıramı bitiriyorum. Tersi de bizim onuncu sıramız olacak. Diğer sıralarda olduğu gibi düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp örneğimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu sıradan itibaren tekrar örneğin birinci sırasına geleceksiniz. Yine birinci sırada olduğu gibi bir sıra daha boş olarak öreceksiniz. Bir sonraki ajurlu sıraya kadar arada ön yüzden iki sıra ve ters yüzle birlikte dört sıra boş olarak örülüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Böylelikle daha zarif, güzel bir örnek ortaya çıkıyor. Modelimiz çok basit. O yüzden e, ara desen olarak videolarda gerçekten çok zahmetli olan petek örgüyü sizlere özellikle de göstermek istedim. Bu modeli elinizde hangi tür kalınlıkta bir yün varsa hepsiyle güzel oluyor. İster bir çocuk örgüsünde, isterseniz bir erkek kazak hırkalarında, e, ön taraflara tek desen olarak rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız diyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. O güzel fikirlerinizi bizimle mutlaka paylaşın. Hoşça kalın.